Yumurtalık kanseri belirtileri ve tedavi yöntemleri nelerdir? Her 80 kadının birinde görülüyor. Yumurtalık kanseri kadınlarda en sık görülen 7. kanserdir. Peki her 80 kadından birinde görülen yumurtalık kanserinin erken tanısı mümkün müdür? Tedavi edilebilir bir hastalık mıdır? Kadın hastalıkları doğum ve jinekolojik onkoloji uzmanı Doçent Doktor İlker Kahramanoğlu yumurtalık kanseri hakkında detaylı bilgiler verdi. Over yani yumurtalık kanseri kadınlarda en sık görülen 7. kanser. Her 80 kadından birinde ömrünün bir döneminde yumurtalık kanseri gelişecektir. Yumurtalık kanseri bazı risk faktörleri taşır. Bunlardan en önemlisi aile hikayesidir. Yapılan araştırmalara göre yumurtalık kanseri gelişen hastaların %10 ile 15'inde kalıtımsal genetik bozukluklar görülür. Yumurtalığında kist, kitle saptanan hastalar bu durumdan dolayı endişeye kapılabilirler. Fakat kişiler şu detayı atlamamalıdırlar. Yumurtalık kistlerinin çoğu iyi huyludur. Kanser riski taşımaz. Yani her yumurtalık kisti kanser olmayabilir. Özellikle üreme çağında olan kadınların muayenelerinde yumurtalık kisti saptanabilir. Fakat çoğu zaman bu normal bir süreç olarak görülür. Sağlıklı bir kadında her ay bir yumurtalık kisti gelişir. Bu kist çatlayarak yumurtayı fallop tüplerine doğru salar. İşte bu durum yumurtlama olarak adlandırılır. Menopozdan sonra ise bu süreç artık işlemez. Bu nedenle 60 yaşındaki bir kadına saptanan yumurtalık kisti 30 yaşındaki kadında saptanan kiste göre daha fazla önem arz eder. Ne olursa olsun yumurtalık kistleri uzmanlar tarafından takip edilmelidirler. Endişe duyan kadınlar ikinci fikir almalıdırlar. Erken evre over kanserinde özel bir bulgu veya şikayet yoktur. Hastalık yumurtalığın veya tüpün büyümesine yol açar. Bu kitle kendi etrafına dönüp ağrıya yol açmadığı sürece veya yayılıp karın içerisindeki sıvıyı oluşturmadığı sürece fark edilemeyebilir. Karın içerisinde biriken sıvı bir noktadan sonra karın şişliğine veya kilo alımına yol açabilir. Bunun yanı sıra over kanserinde kabızlık, gaz sancısı gibi hemen herkeste her zaman olabilen müphem sindirim sistemi şikayetleri gelişebilir. Sonuç olarak sessiz ilerlemesinden dolayı over kanserlerinin %70'i ileri evre tanı alır. Erken tanı amacıyla her kadın mutlaka yılda bir kez jinekolojik muayene yaptırmalıdır. Bunlar içerisinde özel risk faktörü taşıyan insanlarda daha yakın ve özel takip gerekir. Over kanserinde sağ kalımı belirleyen en önemli faktörler ameliyat kalitesi ve kemoterapi tedavisine alınacak cevaptır. Hemen her gün ortaya bu alanda yeni çalışmalar konuyor. Hastaların ameliyat olacakları merkezi ve cerrahi seçerken çok titiz davranmaları gerekiyor. Cerrahın ameliyatlarında tümör bırakmaması durumunda çok dikkat etmeleri gerekir. Bu da ancak seçim yaparken cerrahın iyi araştırılmasıyla mümkündür.
Sıcak kemoterapi uygun hastalarda over kanseri ameliyatında tümör çıkarma işlemleri bittikten sonra 40 derecede ısıtılmış kemoterapi ilaçlarının karın boşluğuna uygulandığı tedavi yöntemidir. Henüz over kanserinde standart tedaviye geçmemiştir. Fakat yapılan iki önemli klinik çalışmanın sonuçlarına ve kendi deneyimlerimize dayanarak bazı hasta gruplarında sıcak kemoterapi önerebiliyoruz, dedi. Çok merkezli birinci derecede kanı sunan 200'ün üzerinde hastanın dahil edildiği çalışmada sıcak kemoterapi alan hasta grubunda ortalama sağ kalım süresinin 12 ay daha uzun olduğu belirlendi. 2 hafta önce Çin'de gelen bir çalışmanın sonucunda ise sıcak kemoterapi alan hastalar almayan hastalara göre ortalama 16 ay daha uzun yaşamaktadırlar. Her iki çalışmada da sıcak kemoterapiye bağlı yan etkiler minimal düzeyde. Özel ekipman gerektirmesi ve ameliyat süresinin uzaması sebebiyle sıcak kemoterapinin maliyeti yüksek oluyor.